Baltimore, İzmir, Los ve Barbeke grill ya da mangal şivas Kamyon tır çeke kangal sivas Atlanta trap arabesk var biraz Spotify, Youtube, Bon servis al Turne ve yollar konser filan TV'de kurtlar son ses biraz Eski bölümler konsey filan İstanbul, İzmir, şuradan şura iki babu fendi, belli kudam Verdim coşkuyu her şarkıda Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat I'm Ferhat Yılmaz Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz Kan gaz Atlanta arabesk var biraz Spotify YouTube bol servis av Turne ve yollar konser plan İstanbul İzmir şuradan şura İki bol fendi Berlin kudam Verdim coşkuyu her şarkıda Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Baltimore, İzmir, Los Feliz, Kilas Barbeki, Grill ya da Mangal, Şivas Kamyon, Tır, Çeke, Kangal, Sivas Atlanta, Trap, Arabesk var biraz Spotify, Youtube, Bon, Servis al Turne ve Yollar, Konser filan TV'de Kurtlar, Son Ses biraz Eski Bölümler, Konsey filan İstanbul, İzmir, Şuradan Şura İki Babu Fendi, Berlin, Kudam Verdim coşkuyu her şarkıda Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz Kamyon tır çeke kanga Sivas 23 para var biraz Spotify YouTube on servis au turne ve yollar konser plan İstanbul İzmir şuradan Şura iki buferde Berlin Kudam verdim coşkuyu her şarkıda çok memnun oldum Ferhat İmaz Ferhat İmaz Ferhat İmaz Ferhat imaz. çok memnun oldum Ferhat <laughs> Baltimore, İzmir, Los Feliz, Barbekü, Barbecue grill ya da Mangal, Şivas Kamyon, Tır, Çeke, Kangal, Sivas Atlanta, Trap, para var biraz Spotify, Youtube, Bon, Servis al Turne ve Yollar, Konser filan TV'de Kurtlar, Son Ses biraz Eski Bölümler, Konsey filan İstanbul, İzmir, Şuradan Şura İki Babu Fendi, Belli, Kudam Verdim coşkuyu her şarkıda Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz çok memnun oldum Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz Kamyon tır çeke kangal Sivas Atlanta trap var biraz Spotify Youtube bol servis av Turne ve yollar konser plan İstanbul İzmir şuradan şura İki bol fendi kudam Verdim coşkuyu her şarkıda Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz Ferhat'im az, Ferhat Ferhat çok memnun oldum. Ferhat'im az, Ferhat'im az, Ferhat'im az, Ferhat'im az, Ferhat çok memnun oldum. Was Baltimore, İzmir, Ross, Veskilans Barbeki grill ya da mangal, şivas Kamyon, tır çeke, kangal, sivas Atlanta, trap, para, var biraz Spotify, YouTube, Bon servis al Turne ve yollar, konser filan TV'de kurtlar, son ses biraz Eski bölümler, konsey filan İstanbul, İzmir, şuradan şura İki babu fendi, Berlin, Kudam Verdim coşkuyu her şarkıda Çok memnun oldum, Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Çok memnun oldum çeke kanka Atlanta trap RMS var biraz Spotify YouTube bol servis AL TURNEVE ve yollar konser plan İstanbul İzmir şuradan şura iki boğu Berlin kudam Verdim coşkuyu her şarkıda Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz Ferhat Ferhatimaz, Ferhat, imaz. Ferhat imaz. Çok memnun oldum.